Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın.
TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarının arasında yerini alan Survivor yarışmasında Aleyna Kalaycıoğlu mavi takımın yaptıklarına dayanamadı, sabrı taştı. Kırmızı takım ise Aleyna Kalaycıoğlu'nun arkasında durdu ve iki takım soğuk savaşı resmen başlattı. Seyirciler ise konu hakkında, mavi takım kazandığında direkt kanalı değişiyorum artık o derece. Birbirlerini tutmasalar cinayet işleyecekler, sözlerini dile getirdiler. Peki, neler oluyor? Son zamanların en popüler yarışmalarından biri olan Survivor'da yaşanılanlar seyircilerde büyük bir şok etkisi yaratıyor. Her bölümde farklı bir heyecan yaşatan yarışmada mavi takım ise artık seyircinin hiç hoşuna gitmiyor. Sık sık sosyal medya üzerinden konu hakkında yorumlar yapan seyircilerin hemen yanında ise Aleyna Kalaycıoğlu, mavi takım hakkında şikayetlerini gündeme getirdi. Peki, Kalaycıoğlu neler dedi? Kırmızı takımda yer alan Aleyna Kalaycıoğlu, benim için mavi takım bundan sonra bitmiş durumda. Tek bir amaçları var, empati yapmamak, kışkırtmak, kudurtmak, kavga etmek. Başka bir şey yaptıkları asla yok, yorumlarını yaptı. İsmail Balaban ise konu hakkında skandal sözlere yer verdi. İsmail Balaban ise konu hakkında, mavi takım sürekli bizim takımın önünden geçiyor ya, ben de bir kere yapmak istedim beni anlasınlar diye ama yok, hemen tartışma büyüdü. Ne oldu, siz yaparken bir şey yok, biz yapınca kıyamet kopuyor. Biri de çıkmış oradan, sen hiç sayı alabildin mi? Diyor. Biz ne konuşuyoruz, sen neredesin? Benim aldığım sayılar seni 8'e çarpar. Sözlerini dile getirdi. Sosyal medya üzerinden ise kırmızı takıma destekler çığ gibi büyümeye başladı. Sizler mavi takım hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.
Arkadaşlar, videomuz buraya kadar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.